Tepemizde bir kasırga dolanıp dolanıp duruyor. Ortalık toz duman bulutu. Gözlerimiz bile açılmıyor. Etrafımızda insan yığını. Herkes bir telaş içinde sağa sola koşturuyor. Başımızda uçuşan odun parçaları ha düştü ha düşecek. Bir uğultu koptu az ileriden. Çok yakından geliyor sesi. Başını kaldırmaya gör. Sanki kesilecek nefesin. Gittikçe yaklaşıyor fırtına. Mavi gökyüzü kapkara. Alıp süpürecek sanki hepimizi bir rıhtıma. Bir rıhtıma.